Yeni yargı reformu strateji ve yeni insan hakları eylem planı ile ilgili hazırlıklarımız var bahsettiğiniz gibi. Buna tabii Türkiye Yüzyılı'nın ilk belgesi olarak daha bir önem atfediyoruz. Eylül sonu gibi inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız kamuoyuyla paylaşacak. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi sekiz yıllarını kapsayacak ve dört yıllık önümüzdeki seçimsiz geçecek dört yıllık bir dönemin yargı alanında gerçekleştireceğimiz hedefleri ortaya koyacağız. Türkiye Yüzyılı'nın ilk yargı belgesi, yargı reformu belgesinde vizyon olarak üç ana konuyu ele alıyoruz. Bir, hukukun üstünlüğünü esas alacak, öngörülebilir olacak adalet sistemi ve gecikmeyen bir adalet sistemi. Yani geciken adalet adalet değildir. Bugüne kadar adaletin gecikmemesi için çok önemli çalışmalar yapıldı. Şimdi bunları daha da hızlandırmamız lazım. Sadece üniversitelerimiz, barolarımız, yargı mensuplarımızın, S T K'larımızın görüşleri değil, tüm vatandaşlarımızın görüşleri bizim için önemli. Karşılaştıkları yargı ile ilgili problemleri bizlere gönderebilirler. Bu anlamda yargı reformu ile ilgili biz Adalet Bakanlığı'nın sayfasında ilgili bir web sayfası açtık. Oradan görüşlerini ifade edebilirler. Burada sizin aracılığınızla da o adresi vatandaşlarımıza duyurabiliriz. Yargı reformu nokta adalet nokta gov nokta tr'den herkes, seksen beş milyon tüm vatandaşlarımız yurt içinden yurt dışından yargıyla ilgili görüşlerini bu sayfaya bildirebilirler.